Saatlerinde azalma ve doğum izni istemiyle başlattıkları grev esnasında çıkan yangında fabrikaya kilitlenen 129 kadın işçi yaşamını yitirmiştir. Ölen kadın işçilerin cenaze törenine on binlerce kişinin katılmasıyla başlayan toplumsal hareket 1977'de Birleşmiş Milletler tarafından 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü olarak kabul edilmesiyle bugün dünyanın dört bir yanından kadınların direniş günü olarak kutlanmaktadır.
Kadın, yaşam, özgürlük!
Kadın, yaşam, özgürlük! Kadın, yaşam, özgürlük! Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü karşıladığımız bugün, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılına girdiğimiz bu dönemde mücadelelerle kazanılmış haklarımıza saldırıların en üst perdeden sürdüğü, her platformda kadınlara yönelik akıl almaz uygulamaların toplumsal yaşama geçirilmeye çalışıldığı, kutsal aile propagandaları ile kadının erkek egemen zihniyete mahkum edilmeye çalışıldığı, kadına yönelik şiddetin ve kadın cinayetlerinin kanıksandığı, resmi nikah hakkının dini makamlara devredildiği, çocukların yaşam ve eğitim hakları ellerinden alınarak çocuk evliliklerinin normalleştirilmeye çalışıldığı, toplumsal cinsiyetçi politikaların eseri olan ayrımcılık, eşitsizlik ve şiddete karşı mücadele etmekteyiz.
Düzeniniz batsın, kadınlar yaşasın!
Düzeniniz batsın, kadınlar yaşasın! Düzeniniz batsın, kadınlar yaşasın! Siyasi iktidarın aile yılı ilan ettiği 2025 yılının ilk iki ayında 49 kadın cinayeti işlendi. 53 kadın şüpheli şekilde hayatını kaybetti. Onlarca, belki de yüzlerce kız çocuğu evlenmeye zorlandı. 2024 yılı resmi verilerine göre 9.971 çocuk evlendirildi. Evlendirilen çocukların 9.354'ü kız, yalnızca 617'si erkek.
Gür bir sesle. Geceleri de, sokakları da, meydanları da terk etmiyoruz.
Geceleri de, sokakları da,
meydanları da terk etmiyoruz.
6284 sayılı yasayı, reform tartışmaları, medeni kanun Eşitliği tartışmaları, nafaka hakkı tartışmaları ile kadınların elde ettiği kazanımlara el uzatılmakta, cinsiyet temelli iş bölümü adı altında ev işleri, yaşlı ve çocuk bakımı kadınların omuzuna yüklenmekte, kadınlar bakım yükleri yanında sermaye tarafından da güvencesiz ve esnek çalışma biçimlerine maruz bırakılmaktadır. Siyasi iktidarın gerici söylemleri kadınları toplumdan uzaklaştırmaya, kamusal alanda özel alana çekmeye, evlerini hapsetmeye, ataerkil sistemin güç ve iktidar ilişkilerini her gün yeniden üretilmesi, sermaye, devlet ve erkek egemen sistem üçgeninde kadın aile değerleriyle kutsallaştırılırken toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin her geçen gün daha da derinleşmesi, mücadele gücümüzü birleştirmemiz gerektiğini bir kez daha göstermektedir. Biz kadınlar bu düzeni değiştirmek ve güvenceli gelecek inşaat etmek için örgütleniyoruz.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Kadınlar birlikte, birlikte güçlü.
Toplumun yarısını oluşturan biz kadınların karar mekanizmalarında ve toplumdan dışlandığı bir cumhuriyet gerçek anlamda cumhuriyet olamaz. Bizler demokratik, sosyal ve laik Türkiye Cumhuriyeti'nin inşası ve bekasının biz kadınlar için yaşamsal öneme sahip olduğu bilincindeyiz. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını emeğin ve kadınların yüzyılı olarak inşa etmek için örgütleniyor, taleplerimizi bir kez daha dile getiriyoruz.
Özgür kadın, özgür toplum.
Özgür kadın, özgür toplum. Özgür kadın, özgür toplum. Kadına yönelik her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesi uyarınca taahhüt edilen sorumluluklar etkin şekilde yerine getirilmeli, İstanbul Sözleşmesi yeniden yürürlüğe girmeli ve 6284 sayılı kanunla birlikte etkin bir biçimde uygulanmalıdır. 25 Haziran 2021'de yürürlüğe giren İLO 190 sayılı şiddet ve taciz sözleşmesi onaylanmalıdır.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın
Kadın dayanışması!
Toplumsal cinsiyet temelli suçlarda, kadın cinayetlerinde iyi hal, tahrik indirimi gibi eril yargı uygulamalarından vazgeçilmelidir. Medeni yasa değişikliği ve nafaka hakkının gaspına yönelik tartışmalara son verilmeli. Kadınların eğitim hakkı ve ekonomik eşitlik hakkını öncelik edinen politikalar üretilmelidir. Kadınların iş gücüne katılımının önündeki en büyük engellerden olan veya kadınlara özgü görülen ev içi sorumluluklar için